AK Parti Elazığ İl Başkanlığı'nın Şubat ayı İl Danışma Meclisi toplantısı yapıldı. Toplantıda konuşan AK Parti İl Başkanı Şerafettin Yıldırım, ülke ve dünya gündemine değinerek teşkilat olarak iki bin yirmi üç seçimlerine hazırlandıklarını söyledi.
AK Parti İl Başkanlığı'nın Şubat ayı İl Danışma Meclisi toplantısı AK Parti Elazığ İl Başkanı Şerafettin Yıldırım Başkanlığı'nda AK Parti Elazığ Milletvekilleri Metin Bulut, Sermin Balık, Zülfü Demirbağ, Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, Kadın Kolları Başkanı Canan Şavlı, Gençlik Kolları Başkanı Emre Burak Kürüm, İl Genel Meclisi Başkanı İbrahim Şerbet, belediye ve İl Genel Meclisi üyeleri ve teşkilatların katılımıyla yapıldı. AK Parti Elazığ İl Başkanı Şerafettin Yıldırım, Millet İttifakı'nı ve yirmi sekiz Şubat sürecini destekleyenleri eleştirdi.
Altı benzemez, birbirine benzemez bir araya geldiler ve onların arasında çok üzülerek söylediğim yirmi sekiz Şubat'ı da bizim gibi yaşamış, hissetmiş bir lider onlarla birlikte yirmi sekiz Şubat'ta açıklama yapacak. Bu çok vahim, bu çok manidar.
Rusya'nın Ukrayna'yı işgaline de değinen Yıldırım, savaşın her türlüsüne karşı olduklarını söyledi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dünya beşten büyüktür söylemine vurgu yaptı.
Savaş nerede olursa olsun masumların, çocukların, kadınların ve savaşın ta kendisine karşıyız. Orada da insanlar ölüyor. Acının dili yok, rengi yok. Filistin'de neydiyse, Suriye'de neydiyse, Afganistan'da neydiyse bugün Ukrayna'da da bir benzeri yaşanıyor. Ve Batı dediğimiz birkaç yüzlü topluluklar bu savaşı sadece ve sadece seyrediyorlar. Reis Birleşmiş Milletler'de yıllar önce şu cümleyi sarf etti mi? Dünya beşten büyüktür. İşte bir kez daha görüyoruz. Dünya beşten büyüktür. Onlar kendi aralarında bir karar alsınlar. Rusya'nın veto hakkı var mıdır? Vardır. Aldığı kararı veto eder, uygulanmaz. Bir takım basit yaptırımlardan bahsediyorlar. Onların da ne kadar komedi olduğunu süreç içerisinde göreceksiniz. Ama olan bu arada ölenlere, yaralananlara ve şehirlere olacak. Dolayısıyla biz her zaman için mazlumun yanındayız. Ukrayna Müslüman değil. Ancak Ukraynalı bir bayan ya da bir çocuk, bir genç pankartın önüne şunu yazmış. İngilizcesini yazmış, ben Türkçesini söylüyorum. Recep Tayyip Erdoğan, senden yardım bekliyoruz. Ukrayna'nın genci, Ukrayna'nın kadını, Ukrayna'nın çocuğu Recep Tayyip Erdoğan'dan yardım bekliyor.
Recep Tayyip Erdoğan demek, kendisini de aşmış olmak demek, ülke sınırlarının dışına taşmış olmak demek, ümmetin umudu haline gelmiş olmak demek. Dolayısıyla bu büyük ailenin böyle bir liderle birlikte yol yürüdüğünü bir an dahi unutmayalım.
Ekonomide yaşanan sıkıntının geçeceğine inandıklarını ifade eden Şerafettin Yıldırım, yeni kurulan dünya düzeninde Türkiye'nin başlangıçta yer aldığını söyledi.
yirmi yılda ne zorluklar aştık, bu ekonomik sıkıntıları da aşacağız. Ancak bir şeyi de hep birlikte kabullenelim. Nedir kabullenmemiz gereken? Bana göre tarifini siz farklı şekilde yapabilirsiniz. Bir dünya kapandı, bitti, bir çağ kapandı, bitti. Yeni bir dünya kuruluyor. O kurulacak, kuruluyor, kurulmakta olan dünyanın tam başlangıcında yer alıyoruz ve ona şahitlik ediyoruz. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Bunu reis de söylemişti AK Parti'yi kurduğu zaman. Şimdi pandemiden sonra bütün değerler değişti.
Yıldırım iki bin yirmi üçte yapılacak seçime hazırlandıklarını da ifade ederek AK Parti'nin dava hareketi olduğunu belirtti ve teşkilata seslendi.
Şahsiyetimizle ilgili hiçbir şey bu şemsiyenin ve bu liderin üstünde değil. Hepimiz onurlu insanlarız. Bu ayrı bir konu. Ama siyaset yaptığımız şemsiyenin altında gölgelendiğimizi hiç unutmayalım. Buna göre her şeyimizi buna göre değerlendirmek zorundayız. Böyle bir lider ve böyle bir liderin kurmuş olduğu bir partinin şemsiyesi altında siyaset yapıyoruz. Farklı partilerde farklı kişiler farklı siyasetler yaparlar. O bizi ilgilendirmiyor. Ama biz AK Parti'de siyaset yapıyoruz. Bunun diğer bir ifade biçimi, sıradan bir partide siyaset yapmıyoruz. Bir dava hareketinin parti kanalıyla ifadesidir bu. Siz eğer öyle düşündüğünüzü zannetmiyorum ya da başkaları öyle görüyorsa onların kendi eksikleri olsun. AK Parti sıradan bir parti değildir. Bir dava hareketidir. Onun için enerjimizi yedi yirmi dört harcamak zorundayız.
AK Parti İl Başkanı Şerafettin Yıldırım, partilerinin yeni hizmet binasının resmi açılışının salı günü yapılacağını da söyledi.
Teşkilatta bu tür değişkenlikler olabiliyor. Çünkü teşkilat başkanımızın da çok yoğun programları var. Nasip olursa salı günü şu binanın resmi açılışını yapacağız. Ama bir aksilik olursa o ertelemeyi de bildiririz. Kesinleşirse onun da bildirimini yapacağız. Ve dolayısıyla partimizi resmi, parti binamızı da resmi olarak açmış olacağız.